Nefes Alan Topraklar. Bayburt. Bir dağ köyü. Gecenin zifiri karanlığı altında. Bu dağlardaki sıcaklık şu an eksi yirmi dereceyi geçiyor. Gökyüzünün bir tarafı tamamen karanlıkken doğu yönü biraz aydınlandı. En ufak bir hayat belirtisi bile yok. Burası sabahın ayazıyla adeta donmuş bir gezegenin yüzeyi gibi. Eksi yirmi dereceyi geçen sıcaklık, dağların zirvesine gelen güneş ışınlarıyla birazdan artacak. Güneş ışınları önce dağların doruklarıyla başlayıp her yere yayılıyor. Sabahın bu ilk saatlerindeki gün doğumunda bir kızıl tilki güneşin önünde etrafı izlemekte. Tedirgin bakışlarla etrafı kolaçan ediyor. Güneş artık iyice yükseldi. Kızıl tilki sabah kahvaltısı için bir şeyler aramakla meşgul.
Yalnız karla kaplı arazilerde yiyecekler öyle hemen bulunmuyor. Sürekli dolaşarak araziyi taraması lazım. Çok hareketli ve dikkatli hayvanlardır. Sürekli hareketli olup koşmalarına rağmen ömürleri on iki yıl civarında. Böylesi soğuk bir havada yaşamanın da büyük zorlukları olmalı. Güneşin sıcak rengi şimdi karla kaplı ovanın üzerinde. Bu ovanın denizden yüksekliği bin beş yüz metreyi geçiyor. Yükseklik o kadar fazla ki buradaki karlar ilkbahara kadar ovanın üzerinde kalacak. Güneş kendisini gösterdikçe dağların rengi de değişiyor. Dağlar Bayburt'un kimliği gibi. Genelde dağlarla kaplı olan bu araziler Bayburt şehir merkezinin etrafını da kaplıyor. Bayburt, birkaç tane vadinin birleştiği bir noktaya kurulmuş. En büyük vadinin ortasından Çoruh Nehri geçiyor. Şehir bu vadiye kurulduğu için Çoruh Nehri de boylu boyunca şehrin ortasında kalmış. Burası denizden bin beş yüz elli metre yükseklikte. Anadolu'daki birçok şehrin etrafındaki dağların zirvesinden bile daha yukarıda. Hal böyle olunca havanın soğukluğu da nehrin üzerinde kendisini gösteriyor. Bazı kısımlar tamamen buzla kaplı. Yine de güvercinler su içebilecekleri noktaları daha önceden bulmuş. Suyun üzerinde yukarı kesimlerden gelen buz parçaları da hareket halinde. Buzun kütlesi daha hafif olduğu için sular önce buzla kaplı derenin altına giriyor ve daha sonra uygun bir yerden tekrar dışarıya çıkıyor. Bir su kaynağı görünümünde. Nehir tabanındaki taşlarsa Çoruh'a hareket katıyor. Bayburt'un şehir merkezi dağların arasında olunca şehrin önemli değeri olan Bayburt Kalesi de böyle tepelerden birinin üzerine inşa edilmiş. Bayburt şehir merkezinin hemen kuzeyinde ve hakim bir tepenin üzerinde. Kalenin ne zaman inşa edildiği tam olarak bilinmiyor. Ama çeşitli kaynaklarda milattan sonra elli sekizlerde yapıldığı anlatılmakta. Günümüze kadar birçok onarım görmüş ve bulunduğu tepenin üzerinde hala ayakta duruyor.
Buradaki tepeler genelde iki bin metre civarında. Bayburt'un yaklaşık otuz kilometre kuzeydoğusunda da durum farklı değil. Karla kaplı dağlar ilkbaharı bekliyor. Kuzey yönünden gelen bulutlar dağların üzerinden güneye doğru geçiyor. Bu geçtikleri dağın da Bayburt'la Karadeniz arasındaki en büyük engel. Nemli ılıman havayla soğuk ve kuru havayı iki farklı bölge olarak birbirinden ayırıyor. Bir taraf Çoruh Havzası, bir taraf Karadeniz. Dağların kuzeyindeki ve güneyindeki bu iki bölgenin birbiriyle ulaşımı tünelle sağlanıyor. Bu tünel dört kilometre uzunluğunda. Tünelin kuzey çıkışında hava tamamen kapalı. Yalnız kuzeyden gelen nemli havanın taşıdığı bulutlar yaklaşık kırk kilometre güneye doğru tamamen dağılıyor. Bayburt'un bu güney kesimlerindeki köyler yine karların içinde. Kış mevsimi boyunca karlar buradan hiç kalkmayacak. Yine de böyle bir köyün mahalleleri arasında sıcak hayatlar zor da olsa devam ediyor.
Görer de beni gülerler. Gel hele bunu zorla. Tezercine şey etmiş. Heh, tamam. Ellerimi şu. Burada duranlar işte. Sürüne sürüne anam diyor. Kış gelir, kar buralar hep kar yağar. Kapatır kar. Bura çok ihtiyaç olur böyle yığılır kar. Buz tutar, buzları sıyırırlar küreklerinden, atarlar yolları, kapanır yol. Dozer gelir bazen atar, ne bileyim. Sat da karları temizlemek gerekir, bacaları sıyırırıq, damlamasın diye evler damlar. Malların üstüne damlar değil mi? Da süpürürük sakoyla, küreciyle. Ki erimesin, içeri akmasın. Eskiden sıyırırdık, babamla beraber ben ta kız zamanımda sıyırdım bacamada. Davar görürdüm yani. Kış geldi mi dışarı çıkmıyoruz. Ha, kar yağır, soğuk. Ondan sonra sabah beşte kalkıram, namaz kılıram, soba yakıram, inek sağıram, çay edirəm, sini kururam. Başka bir şey? Davar görürük ben. Tandır yakır, ekmek pişirirəm.
Kışın herifler yatar, kadınlar çalışır, siniyi kurur, çaya oturur adamlar. Daha bir şey yok. Ne diyeyim? Komşularla gider gelir, oturur, konuşuruz. Ne bunlar da benim kimin inek sağar, ekmek pişirir. Kışın soğuk olur, kar yağır, kapıya çıkamıyoruz. Ama yazın güzel, sıcak oluyor. Dağa bayıra gidiyoruz, kır yapıyoruz yani, tarlaya gidiyoruz, ota gidiyoruz. Ne bileyim, hepsini de yapıyoruz. Köyde doğdum, köyde büyüdüm, sevirəm köyü. Bayburt'tan da gəlirlər köyə, İstanbul'dan da gələnlər olur, yazın çox gəlir, dururlar. Sevənlər gəlir. Çok güzel yani. Köyü doğmuşuq, burada seviyoruz. Bayburt'ta evimiz var, getmirəm ha, sevirəm köyü ben. İstəmirəm yaşamayı orada. Bunlar çok güzel, sessiz, sakin. Ne bileyim işte. Hayvanların sütünü sağır, makineye vururam. Peynir yapıram, lor basıram, satırıq. Ben <laughs> daha bir şey yok.
Böylesi soğuk bir coğrafyada her taraf bütün detaylarıyla beyaz renkte. Öyle ki ağaçların üzerinde bile renk değişimleri görülebiliyor. Buradaki ağaçların bütün dalları kırağıyla kaplı. Kırağı meteorolojide bir yağış türü olarak değerlendirilmez. Havanın içindeki su buharı sıfır derecenin altındaki bir yüzeye temas edince yoğunlaşır ve buz kristalleri oluşur. Yerdeki otlardan ağaç dallarına kadar bütün yüzeyleri kaplayabilir. Kırağı genelde durgun havalarda oluşur. Oluşum şekli bakımından aslında çiğden hiçbir farkı yok. Buradaki hava eğer sıfır derecenin üzerinde olsaydı, bu buz kristallerini bitkilerin üzerindeki su damlası şeklinde görecektik. Şimdi bu buz kristalleri güneşin etkisiyle bulundukları yüzeyde tutunamayıp yere düşüyor. Doğumları bu gece olmuştu. Bu kısa süre içinde yere düşene kadar son bulacak olan hayatlarına sanki dans ederek veda ediyorlar.
Yalnız bu coğrafyada yüksekten düşmeyi bekleyenler sadece kırağılar değil. Yer yer birkaç metreyi bulabilen buz sarkıtları şimdilik çatılara bağlı olarak duruyor. Ancak yine de bu köylerde yaşayanlar için her zaman ciddi bir tehdit unsurudur. Eğer Bayburt'un köylerinde hayat varsa o köyde birçok evcil hayvan da görebilirsiniz. Kış mevsiminde yoğunlaşan tüyleriyle geceleri eksi yirmileri geçen soğuk havalarda bile dışarıda yaşıyorlar. Zaten ormanlarda yaşayan akrabalarıyla yakın özelliklere sahipler. Bu evcil kedilerin köylerin yakınlarında yaşamaları köyde başkalarının da olduğunu haber veriyor. Eğer baca tütüyorsa orada hayat var. Bayburt'un köyleri genelde birbirine yakın ve taş evlerden meydana gelir. Kalın taş duvarlarla yapılan evler, yöre mimarisinin karakteristik özelliğidir.
Mavuş. Bak. Bak. Aslan.
Kine, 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 kine. Kine, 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 kine. Kine, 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 kine. Kine, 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 kine. Kine, kine, kine. Kine, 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 kine.
Niye ağladın?
Kine.
Biz önce demiş ki.
Ha, koydum tavukları. Ha, odun da alım da citim ha. Bu Bayburt'ta bizim çok kış olur. Çok çok. Ondan sonra daha böyle kapının mapının önü de bir iki metre, üç metre olur. Süpürürük, ederik, paklarıq. Ondan hayvanları görərəm. Hayvanları görərəm. Ondan sonra Sağaram, <laughs> beyime kahvaltı yaparam.
Sağaram.
Yerik, içerik işte onca. Ben kalkmasam bu kalkmıyor.
Dövüş edir.
Dövüş edir. Ha, ya?
Ya.
Ha, etmesen bu beni koymaz eve bak. Etmesen beni koymaz eve bak.
He, he.
Hayat boyu yemeğini hazırlarım, kahvaltını hazırlarım, sinisini yaparım, orada azıkını koram.
İşe gider yaparım.
Ondan sonra da bağırır, çağırır kapıda, bacada, artık bundan helleş felleş olur. Ha, duydu.
Oy.
Ondan sonra da işte bu yıl da malları görür, görür. Gene beni götürür.
Dedi, reşberli dedi, hep motor var sürüyor.
Gel alacağım. Keşke sen de beni koymazdı ki ben böyle yere basam. Şimdi de şimdi de dersen düşman oldu gel.
<laughs> Yok yok gene iyi gene.
Bilmirəm neden?
<laughs> Yok yok iyi.
De, nerede bulurdum çözür edemem. Nerede bulurdum? Şimdi de ihtiyarladı başıma bela oldu.
Fransa. Ya istedi ben dolandı yanlarım.
He hadi kalk.
Peşime dolandı vallahi.
He gelirsen he he.
Koyunları otardım. <laughs> Yalan mı?
He ya.
Koyunları otarıydı peşime dolanırdı. İlla alacaksın.
He ya.
Aldım da bela şimdi de beğen beğenmiyor.
Ya ya.
<laughs> Yalan mı İkbal?
Dur şimdi bak. Aynı.
Ha.
Ya dövüşmüştür ya biriyle kavga etmiştir.
<laughs> Birine kızdı. E, hep çektiler ben.
Çıkıram, çıkıram kapıya.
E, hep çektiler.
Nasıl gelecek içeri, nasıl şey edecek?
Koller yolları var mı sen?
Ha, yollarını alsak, alırım zaten haberini. Bayburt'ta dövüş etmiş, gelir. <laughs> E ben ne edeyim? Artık çıkıram bağım neyin nesi, ne derdi? O gelene şimdi hayvanları görürəm, edirəm ki, daha damamama girmeye de ses etmeye.
Ha. Hadi morali düzgün ola. Ha?
Morali düzgün ola. Eve de gelir Allah, deyirəm ki, niyə döyüşürsən, niyə belə edirsən? Allah! Ev qalxır inir. Döyüşəcəm səninlə nə döyüşəcəm?
<laughs> Ya şimdi şehir, büyük şehirde olanlar dönsün gelsin köye.
<laughs> Ya?
Şimdi evvelden anamız babamız.
Dur deyim, dur deyim ben. Dur deyim. Havas edirlər də şəhərdəkilər, utanırlar dönə gələrlər.
Ha.
Ha?
Bir oyun gitmişler de şimdi pişmanlar.
Yoksa bir oyun getmişler. Yoksa gələcəklər, utanırlar.
Pişmanlar de, pişmanlar. E gelin de burada hayvancılık edin. on tane mal saksan bir inek çıkmış altı yedi lira, dana beş lira. Ene inek dokuz lira, ne bileyim huzur köyde.
Huzurun köyde olduğunu buradaki insanlar iyi biliyor. Yılda ortalama dört yüz kırk milimetre yağış alan bu topraklar öyle yoğun bitki örtüsüyle kaplı değil. Yağışın az olması sulak alanları da doğrudan etkiliyor. Bayburt'ta arazi yapısından dolayı çok fazla göl yok. Hatta ilin en büyük gölünü de bir baraj gölü oluşturuyor. Merkezin otuz kilometre kadar güneybatısında, kaynağı Erzincan'da bulunan Lori çayının üzerinde bir baraj gölü. Göl adını aldığı Demirözü ilçesinden sadece üç kilometre uzaklıkta. Gölün denizden yüksekliği bin yedi yüz metre. Böylesi bir yükseklikteki soğuk havanın etkisiyle göl yüzeyinin bir kısmı donmuş durumda.
Soğuklar kış boyunca etkisini gösterecek ve bir süre sonra bu göl tamamen buzla kaplanacak. Göldeki buz kütlelerinin üzerinde sanki yer yer küçük dereler oluşmuş. Buzların farklı zaman aralıklarında donmalarının izleri de görülebiliyor. Her bir buz plakası kırılma çizgileri üzerinde yeniden donarak birbiriyle birleşmiş. Buz kütlelerinin donma sırasında aldıkları şekiller uzaktan böyle görünüyor ama yakından bakıldığında içlerinde muhteşem oluşumlar var. Buzun içerisindeki bu hava kabarcıkları sanki özenle, elle yapılmış birer desen gibi. Ancak oluşumları tamamen güneşin ve soğuk havanın eseri. Kış mevsiminin başlarında sadece geceleri sıfırın altına düşen sıcaklıklar, önce gölün üzerinde ince bir buz tabakası meydana getirir.
Bazen göl tabanındaki hareketle, bazen de güneşin etkisiyle göl zemininde oluşan hava kabarcıkları oluştukları yüzeye tutunamaz ve yüzeye doğru yükselir. Yalnız buz tabakasını aşamadığı için buzun alt kısmında kalır.